Yazan Müjgan Şeyhi Çeviren Zeynep Berktaş Resimleyen Ercan Polat Seslendiren Ömer Kaya Mini Masallar Pamukla Tekir Bir varmış bir yokmuş. Hayvanlar kasabasında Pamukla Tekir adında iki kedicik yaşarmış. Pamukla Tekir birlikte küçücük bir evde oturuyorlarmış. Pamuk çok düzenli bir kediymiş. Eşyalarını hep çekmecelere, dolaplara yerleştirirmiş. Tekirse çok dağınıkmış. Eşyalarını düzenlemez, oraya buraya atarmış. Üstelik bu halinden çok memnunmuş. Arkadaşı onun ne zaman uyarsa, ben eşyalarımın gözümün önünde olmasını istiyorum. Çekmecelerde, dolaplarda aramakla uğraşamam diyormuş. Pamuk, Tiki Nafnaf Bey'in evinde bahçıvan olarak çalışıyormuş. Tekir ise kasaba yöneticisi Horoz Hoşibik'in köşkünde garsonluk yapıyormuş. O gün Hoşibik büyük bir davet veriyormuş. Köşke önemli misafirler gelecekmiş. Bu yüzden Tekir işe her zamankinden erken gitmeliymiş. Hızlıca hazırlanmış. En şık kıyafetini giymiş ve gecikmeden köşke varmış. Aşçılar, garsonlar mutfakta son hazırlıkları yapıyorlarmış. Tekir'i görünce ona tuhaf tuhaf bakıp gülmüşler. Tekir niye böyle davrandıklarını anlamamış. Tezgahtan meyve suyu tepsisini almış. Misafirlere sunmak üzere salona gitmiş. Salondakiler de Tekir'e şaşkın şaşkın bakmışlar. Birbirlerine Tekir'i gösterip aralarında fısıldaşmışlar. Tekir olanlara hiçbir anlam veremiyormuş. Tam mutfağa dönecekken Horoz hoşibikle göz göze gelmiş. Hoşibik ona kızgın kızgın bakıp ''Tekir, sen mutfakta kal, servisi başkası yapsın.'' demiş. Tekir utancından kıpkırmızı olmuş. Hemen salondan ayrılmış. Kimsenin olmadığı bir odaya gitmiş. Aynanın karşısına geçip kendini incelemeye başlamış. Eli yüzü temiz görünüyormuş. Ceketiyle gömleği gayet uyumluymuş. Pantolonu da düzgünmüş. Eee? Niye herkes bana tuhafmışım gibi davranıyor peki derken gözleri ayaklarına takılmış. Olamaz. Ayakkabı yerine terlikle gelmişim. Üstelik birbirinden farklı terlikler ve çok kirliler diye bağırmış. Çabucak eve gidip yeni aldığım ayakkabılarımı giymeliyim. Kimseye söylemeden aceleyle köşkten ayrılmış. Eve koşmuş. Odasına girer girmez ayağındaki terlikleri bir köşeye fırlatmış. Sonra ayakkabılarını aramaya koyulmuş. Fakat etraf çok dağınıkmış. Odanın her yanı oraya buraya atılmış rengarenk çorap tekleriyle doluymuş. Bir gömlek kolu çekmeceden sarkıyormuş. Pantolonun teki dolaptan dışarı çıkmış, yere sürünüyormuş. Halının ortasında bir sürü boş poşet ve kutu varmış. Tekir sinirli sinirli eşyalarını bir o tarafa bir bu tarafa atmış. Bir o dolaba bir bu dolaba bakmış. Çekmecelerin içlerini tek tek boşaltmış. Yok yok yok. Bir türlü ayakkabılarını bulamamış. Terden sırl sıklama olmuş. Ceketini çıkarıp yere savurmuş. Tekrar aramaya koyulmuş. Bu sırada Pamuk elinde bir buket çiçekle çıka gelmiş. Tekir'i evde görünce şaşırmış. Ne oldu? Bugün neden bu kadar erken döndün? diye sormuş. Tekir üzgün bir şekilde bugün herkese rezil oldum demiş ve başına gelenleri bir bir anlatmış. Ayakkabılarımı bulup hemen işe dönmeliyim. Lütfen bana yardım et demiş. Pamuk bu dağınıklıkta bulmak imkansız diyerek başını sallamış. Önce etrafı düzenlemeliyiz ki onları bulabilelim. Tekir bütün odayı düzenlemek çok uzun sürer diyerek itiraz etmiş. Pamuk ama başka çaremiz yok demiş. İki arkadaş odayı düzenlemeye başlamışlar. Pamuk dolabın kapağını açar açmaz bir paket mercimek yere düşmüş. Pamuk hayretle bu mercimek burada ne arıyor demiş. Tekir ah onu orada mı unutmuşum. Birkaç gün önce mercimek çorbası yapmak için satın almıştım diye söylenmiş. Pamuk çekmeceyi açmış. Şaşkın şaşkın sormuş. Peki bu tavanın burada işi ne? Tekir, geçen gün canım omlet çekmişti. Onun içine almıştım diye cevap vermiş. Ama burada unutmuşum. Yumurtalar da diğer çekmecededir herhalde. Birden haykırmış. Gözlüğüm, gözlüğüm. Onu en sonunda buldum. Pamuk, bu da saatin demiş. Tekir'in çok önceden kaybettiği eşyaları birer birer bulmuşlar. Odada her şey yerli yerine yerleştirilmiş, düzenlenmiş. Fakat ayakkabılar hala ortada yokmuş. Tekir üzgün bir şekilde ''Bugün işe gidemedim, üstelik yeni aldığım ayakkabılarımı da bulamadık'' diyerek dudağını bükmüş. Pamuk ''Üzülme, yarın Bay Hoşibik'le konuşuruz'' demiş. ''Özür dilersen seni affeder, akşam oldu, hem yorulduk hem acıktık, haydi yemeğimizi yiyelim, sonra ayakkabını aramaya devam ederiz.'' Böyle söyledikten sonra mutfağa gitmiş. Yemek yapmak için raftan bir tencere almış. Şaşkınlıkla kendi kendine konuşmuş. Bu tencere ne kadar ağır? Kapağını açınca gördüğüne inanamamış. Tekir, Tekir, gel buraya diye seslenmiş. Tekir, yerimden kalkacak halim kalmadı diye karşılık vermiş. Pamuk tencereyi Tekir'in yanına götürüp önüne koymuş. Tekir yerinden fırlamış ve ayakkabılarım, ayakkabılarım, tencerenin içindeler diye bağırmış. Acaba bunları niçin buraya koymuşum? Pamuk, bunu sana sormalı demiş. Tekir, bilmiyorum, gerçekten çok utanç verici diyerek başına önüne eğmiş. Arkadaşım, dağınıklıktan vazgeçmelisin demiş Pamuk. Yoksa başına utanacağın daha pek çok olay gelebilir. Tekir, çok doğru söylüyorsun diyerek gülümsemiş. Bugün çektiğim sıkıntıyı hiçbir zaman unutamam. Daha sonra ayakkabılarını ayakkabılığa yerleştirmiş. Tencereyi de bir güzel yıkamış. Pamuk da akşam yemeğini hazırlamaya girişmiş. O günden sonra Tekir düzenli bir kedi olmuş. İki arkadaş derli toplu küçücük evlerinde mutlu mutlu yaşamışlar.